HR'lar da insan ya.
Ben HR için böyle
Ya evet, sen muhteşemsin <laughs> zaten, ona bir şey söylemiyorum. Sen bunu mükemmel yapıyorsun. Herhangi bir kişinin bir işi başladığı süreden niye gülüyorsun?
Bu iş alımı hiç sevmem bu arada. Kanalımıza hoş geldiniz. HR olabilmek için bence çalışma hayatından önce geçirdiğin dönemde çok iyi bir gözlemci olman lazım insana ilişkin.
Ha. Ha.
O gözlem yeteneğini arttırırsan insanların davranışlarında da böyle keywordler var aslında. Bir hareket yapılıyor örneğin. Siz bir davranış sergiliyorsunuz. Onun nereye gidebileceğine dair o kadar çok gözlem var ki arşivden onu böyle çıkartıyorsun. Zaten İK'cının işi aslında ya tabii ki teknik anlamda bakması gereken kişiler bakıyor. Sen de bir noktaya kadar zaten ikinci mülakata getirinceye kadar onu böyle bir değerlendiriyorsun. Çünkü işte görev tam çalışıyorsun, işte o işi yapacak olan yöneticiyle bir arada böyle vakit geçiriyorsun falan ama şöyle bir durum var. Davranışı anlamaya çalışıyorsun. Yani şirketin davranış dinamikleri neler? O işte kuvvetli olduğu kaslar ne, kötü olduğu taraf ne? Sonra o kişi mülakat yaparken, yani şirketi bir persona gibi düşünelim. O personaya uyum sağlayabilecek mi aslında ona bakıyorsun ve bunu yapabilmek için eğer çok böyle eğlenceli, keyifli bir mülakat geçiyorsa maksimum 45 dakikan var. Eğer ter uyuşması olmadıysa öyle söyleyeyim. 20 dakika, 25 dakika içerisinde o zaten mülakat tamamlanıyor. Dediğim gibi hani böyle çok mükemmel Harvard'dan mezun olan birisi bazen senin aradığın pozisyona uygun olmayabiliyor.
Ha.
Farklı bir üniversiteden, hiç aklımıza gelmeyecek bir üniversiteden mezun olan birisi eğer öğrenmeye de açıksa, bu benim çok kendi geliştirdiğim bir şey, uyum sağlamaya, öğrenmeye açıksa o zaman alıyorsun. Ama Zeynep genellikle kandırıyor insanları, öyle söyleyeyim.
Evet.
Gerçekten kandırıyor ya.
Hayır, ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Kandırmıyorum. Senin söylediğin gibi şeyi çok doğru söyledin. Bir insanın yapıp yapamayacağına inanıyorsun aslında. Ya zaten 45 dakika vardı diye bazen çok da kısa olabilir. Ne kadar yoğunlukta bir işe alım yaptığınla alakalı bir şey. Bazen bir mülakata 20 dakika ayırabilirsin. Hatta yeni mezun mülakatı yapıyorsan çok peş peşe, benim öyle bir dönemim oldu mesela. 10 dakikada bir mülakat alıyorum. 10 dakika ya 10 dakika, ben aynı o şekilde.
10 dakikada ne anlıyorsun ya? Merhaba demek 5 dakika.
Ya 10 dakikada bir insanı tanıyamazsın ve zaten yeni mezun, kalplerinden temiz birer CV'li <laughs> geliyorlar. 10 dakikada onu anlayamazsın. Orada şeye bakıyorsun zaten. Okey, bu çocukta bir şey var mı? Herhangi bir şey olabilir mi? Aslında o potansiyele bakıyorsun. İnsan da kendini belli ediyor zaten. Ne kadar ya işte YouTube'dan açıp izliyorlar ya.
Nasıl belli ediyor? Bunu bana bir... Bana
En kötü özelliğiniz ne?
tutkulu olmak.
Ben çok dürüstümdür. En kötü özelliğim budur falan.
Ya şeyden nefret ediyorum ya. 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun sorusu var ya. Hani böyle HR'lara. Artık kimse sorduğunu düşünmüyorum ama bir gün birisi bana şey demişti. Türkiye gibi dalgalı bir ortamda ben yarın ne olacağımı bilmiyorum.
Aynen öyle.
5 sene sonra nasıl bilmiyorum. Sen çok zeki bir çocuksun. Bu böyle Ya gerçekten yarın ne olacağımız belli değilken düşünsene.
<laughs> Aynen.
Çocukta da şey sordu. Hani genellikle HR'ler böyle sorular sorarlar. Bunu da herhalde internetten okuyorlar ya, işte mülakatlarda HR'lerin en çok sorduğu sorular falan diye bir şey var.
Elon Musk'ın işte mülakat soruları.
Evet, dedi ki böyle bir soru soracaksınız zannettim. Onun için de aklımda böyle bir cevap vardı falan dedi böyle. Sonra verdi, yani hem soruyu kendisi sorup hem kendisi cevapladığı için ya dedi ki gerçekten çok zekice bir şey. O anın farkında. Farkındalık çok önemli bir şey ilk işe hayatına girerken. Eğer ortamın farkında olarak bir yere başvuruyorsan o ben anlıyorum.
Onu anlayamazsın ama. Şunu anlayamazsın. Sen çok iyisin.
Benim senden daha iyi bir işe alımcıyım. Ama söylüyorum yani.
<laughs> Ya mükemmelsin.
Sağ ol canım. Toplu işe alım yapan ya da çok fazla başvurusu alan şirketler AI kullanıyorlar. CV'leri gözden geçirip sana bir shortlist çıkartıyor. İçeride böyle işte keywordler var vesaire. Oradan örneğin 500 kişinin başvurduğunu varsayalım. Onu sana böyle 50 kişiye indiriyor. O 50 kişiye indirdikten sonra da
Hatta şunu da yapıyor. Mülakatı yapıyor. Sonra o adamın elini kolunu kullanması, kullandığı kelimeler vesaire şirketin kültürüyle match ediyor ve diyor ki evet bu son 3, yani short listi 3 kişiye indirebiliyor. Dil mülakatını yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Yani nokta atışı adayı bulmanı sağlıyor.
Ya ben şey konusunda o kadar şey biraz old school bir kafam var herhalde. İngilizcesini seviyelendirsin.
Tamam.
Yani onun arkasında çalışan matematik doğru bir matematiktir yani. Ama kişilerin davranışlarını değerlendirecek noktada AI'nin olduğunu bence yaramaz.
Bence işe yarar. Bence yarar.
Ben güvenemem o anlamda. Şimdi şöyle, AI'nin mantığı şu, evet yani bence şu. Bir bilgi var, inanılmaz bir bilgi var. Yani hiçbirimizin erişemeyeceği kadar büyük bir bilgiyi sana ihtiyacın olduğu derecede veriyor AI.
Evet.
Ama bunu senin nasıl kullandığın önemli. Zaten bilgiye Google daha demin bahsettiğim o çıktığından beri zaten kullanılıyor. Okey, bunda bir problem yok. Zaten hızlıca kendin araştırdığın konuyu to the point buluyordun eskiden. Şimdi daha kısa, sana detaylarıyla, senin daha böyle geniş perspektifte, farklı alanlarda değerlendirerek sana bir sonuç çıkartıyor. Ama bu sonucu senin nasıl kullanacağın çok önemli. Onun için ben kişiyi işe alırken %100 AI'ın işe yarayacağını düşünmüyorum. Okey, bana bir shortlist çıkarsın, İngilizce mülakat yapsın, belki işte bir video call yapabilir kişiyle. Ama ben evet yapıyor ama ben gene de o shortlist'tekilere en azından belirli bir süre bunun genel geçer kabul edilebilir bir istatistiği kendimce oluşuncaya kadar mülakatını yapmak isterim.
Yapıyor zaten onu. Şimdi orada şöyle bir şey var. AI zaten öğrenen bir teknoloji. Yani örnek veriyorum, senin aday tercihine göre de öğreniyor. Sen adamların videolarını izliyorsun ya da çıkardığı shortlist'ten elimine ediyorsun ya. AI şunu söylüyor. Ha okey, X, Y, Z Limited şirketi bu tür adaylara okey demiyor.
Hepsini analiz edip tekrardan ikinci seferde, üçüncü seferde daha nokta atışı aday sunuyor sana. Hangi kelimeleri kullanıyor, nasıl bir konuşma tarzını, senin şirketinin kültürü uyumlu, onları analiz edip sana ona göre daha to the point aday gönderiyor. Öğreniyor senin yaptığın tercihlerden. Mesela
Burada bir şey söyleyebilir miyim? Çok pardon sözü kestim ama hani bütün HR'lerde şey var ya, bir hissiyat var.
söyle.
Bunun adı yok bence, sadece HR'lerde var. Yani onu böyle görünce adayı, örneğin bazen diyorsun ki yani çok iyi bir aday teknik açıdan.
Ama olmaz.
Ama olmaz diyorsun. Sonra daha böyle görece kualifikasyon olarak daha farklı ama öğrenmeye daha açık birisi geliyor. O zaman diyorsun ki aa, bu bizde çok güzel tutar. Ya bu bizde çok güzel tutar. Bu AI nasıl söylüyor?
Şimdi sen HR olarak şey düşün. Mesleğe başladığın ilk günleri düşün.
Düşünemiyorum.
<laughs> Mesleğe başladığın ilk günleri düşün. İlk gün yaptığın işe alımla, ilk girdiğin mülakatla, şu an yaptığın mülakat, o bu aday olmaz hissiyatı da zaten sana 1000 mülakattan sonra geliyor ki. İlk günkü ya evet sen muhteşemsin <laughs> zaten ona bir şey söylemiyorum.
Ben HR için doğmuşum. İlk gün de böyle oldum.
Evet, yani sen bunu mükemmel yapıyorsun, onu söylemiyorum. Ama herhangi bir kişinin bir işi yapmaya başladığı <laughs> süreden niye gülüyorsun?
Bu işe alımı hiç sevmem bu arada. Ama evet HR için doğmuş.
Ama hissiyatın iyi. Hissiyata da her zaman güvenebilir miyiz? Yani örnek veriyorum. Şimdi HR'lar da insan ya. Sen de o şirkette çalışıyorsun. Günün sonunda memnun olmadığın şeyler olabilir ve şirketten artık uzaklaşmaya başlamış olabilirsin. O zamanki yaptığın işe alımla da hevesle yaptığın işe alım da bir değil. Pozisyon kapansın diye işe alım yapıyorsun.
Bu konuda sen çok iyisin.
Bu konuda ben çok iyiyimdir. Pozisyon kapansın diye son dönemde işten istifa etmeye karar verdiysen eğer mantık olarak pozisyon kapansın diye işe alım yapıyorsun ve o kadar özenmiyorsun aslında.